Arkadaşlar bu şu anda çok garip şeyler oluyor.
Ne oluyor?
Abi. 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 Scary Teacher oynarken başımıza ne geldi? Göster arkadaşlara.
Security çağırıyor bizi.
Kapat. Ya da açayım mı?
Kapat hadi kapat. Kapattık. Arkadaşlar. Abi gönder.
Arkadaşlar. Arayayım mı açmayayım mı? Bilmiyorum ama. Son şansım.
Biz yine de açmayalım, dolandırıcılar olabilir değil mi arkadaşlar?
Ark.
Açma. Aç.
Numara kaç? Ses kaydı atmış. Ses kaydı atmış.
Bakın göstereyim. Ses ka- Aman ses kaydı.
Ar ar
Bakın ses kaydı.
Yine arıyor. Kapattım, yine arıyor.
Kapat kapat. Abi
Açıyorum arkadaşlar, artık aklımdan bir şey gelmiyor. Scary Teacher hello. Ses kaydı atmış.
ses, ses kaydı atmış.
Alo. Ben şimdi bayıl. Ben şimdi bayılmışsın, tamam mı?
Arkadaşlar kardeşim bayıldı. Bir dakika.
Kalktım arkadaşlar.
Arkadaşlar bir an bayıldı.
Aa! Ah! Yine arıyor. Arkadaşlar yine arıyor. Ne yapacağımızı lütfen bize söyleyin. Kapat dedim.
Kapat.
Yine arıyor abi, yeter ama.
Ay, gerçekten yeter.
Şuna bakar mısınız? Bir şu surata bakar mısınız? Çok çirkin.
Tombik tombik tombik. Kapattım ben.
Kapanmadı.
Açsana sesini.
Ay. Arkadaşlar çıktı, arıyoruz. Şöyle göstereyim hatta.
Ses kaydı atmış bile.
Aynen, ses kaydı atmış.
Mm, we have a visitor.
Bir dahakine görüşürüz. Mesaj. Arkadaşlar başıma çok kötü.
Mesaj attı.
Gold yazdım ona. Tontiş.
Aa, kendisi arıyor bu sefer. Değil mi Ada?
Hayır, hep kendisi aradı ama.
Ay doğru. Kapat Ada, kapat. Kapat. Şimdi iş girecek.
Aynen gelecek bir gün.
Oh be. Yeterin artık.
Arkadaşlar.
Yeterin artık.
Arkadaşlar. Başımıza çok kötü bir iş geldi. Ses kaydı atmış arkadaşlar.
Kapat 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 kapat.
Şaka mı bu şimdi ya? Evet arkadaşlar, bugün de sona erdi videomuz. Bakalım bir dahakine ne olacak? Görüşürüz arkadaşlar. Burada da size görüşürüz diyor.
Baba arkadaşlar bugün o kadar tehlikeli bir video yaşadık ki bir aksiyon. Kardeşim neredeyse bayılacaktı. O kadar yani.
Bayılmıştım.
Öyle. Ee, şey. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone olun, videoya like atın ve bildirim tuşuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Ailemizden birisi olursunuz. Görüşürüz.
Ekonomimizi daha da güçlendirmekten